Selam arkadaşlar. Bugün LEÓN'DA son günüm maalesef. Şimdi okula gidiyorum. Ayrılış sertifikamı ve transkriptimi alacağım. Sonra bugün o kadar çok şey yapacağım ki, yani yapmak istiyorum ki nasıl yetiştireceğim bilmiyorum. Daha valizimi falan hiçbir şeyimi hazırlamadım. Yani okuldan sonra eve gideceğim. Biraz valiz hazırlayacağım. Sonra Türk arkadaşlarımla yemek yiyeceğiz. Daha sonra çok güzel bir yere gideceğiz. Manzarası çok güzel bir yer. Katedrali görüyor. Orada bir şeyler içeceğiz. Vaktim kalırsa bir de market turu yapacağım. Bir şey almayacağım ama sadece size fiyatları göstermek istiyorum. Bakalım ne kadarını yapabileceğiz. Bu arada yarın Madrid'e gidiyorum. Orada bir gün kalacağım. Ertesi gün hemen Barcelona'ya geçiyorum. Daha sonra Valencia, Granada ve Malaga yapacağım. <laughs> Ibiza'dan vazgeçtim. Ibiza planım vardı normalde. Söyledim mi hatırlamıyorum ama bilet almıştım hatta 9 euroya ama bilmiyorum, iki şehir görmek daha mantıklı geldi. Galiba Barcelona ile Valencia'yı bir vloga, Granada ile Malaga'yı da ayrı bir vloga koyarım. İşte burası felsefe ve dil <laughs> fakültesi. Burada iki tane dersim var. Yok, üç tane. Yani üç tane ders alıyorum buradan. İki tane de eğitim fakültesinden. Bunu nasıl söylenir ya? Filosofia y letras. Felsefe ve dillerdir herhalde diye düşünüyorum. Kampüs büyük bu arada. Yani bir Çanakkale 18 Mart kadar olmasa da. Şuradan International Office'e gideceğim. İlk günümde çok zorlanmıştım orayı bulmaya çalışırken. <laughs> Çocuğun biri yardım etmişti. Bu gördüğünüz arabaların hepsi, yani tabii öğretmenlerin de vardır ama öğrencilerin arabaları arkadaşlar. Burada bir öğrencinin arabasının olması asla lüks bir şey değil. Şurada şöyle bir kafe tarzı bir şey var. Okul zamanı buralar bayağı kalabalık oluyor da şu an bayağı dersler falan bittiği için kimse yok. Gerçi içerisi yine kalabalık da. Burada oturup bira falan içiyorlar. Hayata bak. Burası mühendislik fakültesi. Evet, katılım sertifikamı aldım. Sadece transkriptimi ay sonunda e-mail ile göndereceklermiş okuluma. Umarım bir problem oluşturmaz bu. Çünkü direkt istiyorlardı transkripti. Şimdi eve gideceğim. Biraz valiz hazırlayacağım. Çok üzgünüm. <laughs> Niye böyle oldu ki? Burası da eğitim fakültesi. Yaşadığım yerin konumu çok güzel. Bu konuda aşırı şanslıyım. Okula 15 dakika ve merkeze 15 dakika. Yani her şeyin tam ortasında. O yüzden çok şanslıyım.
Az önce çok garip bir an yaşandı. Burası benim evimin hemen yanındaki bar. Geçiyordum önünden ve Tarkan'ın Şımarık şarkısını duydum. Keşke o anı çekseydim ya. Sonra hemen hiç düşünmeden içeri girdim. Kim koydu bu şarkıyı dedim. <laughs> Sonra bir şaşırdı kadın. İşte mix falan dedi. Dedim aa bu benim dilim. Sonra işte bira ve tapas aldım burada. Dedim biraz hazır o kadar içeri girmişken bir şeyler içeyim. Bu arada burada en sevdiğim şey tapas. Ne olduğunu açıklamadım galiba size. İçecek sipariş ettiğinizde böyle küçük porsiyonda ücretsiz bir şekilde. Bazen patates oluyor. Yani gittiğiniz şeye göre değişiyor. Restorana göre değişiyor. Patates olabiliyor. İşte cips veriyorlar. Bazen sandviç veriyorlar. Bazen hamburger veriyorlar. Çok değişiyor ve bu sadece Leon'a özel. Yani tapaların ücretsiz olması. Birçok şehirde bulabilirsiniz tapas ama genelde ücretli veriyorlarmış. Ama Leon tapasların ücretsiz olmasıyla ünlü bir şehir. Küçük bir bilgi. Şimdi arkadaşıma gidiyorum yemek yemeye. Valizimi biraz yapmaya çalıştım ama asla sığamadım. Asla <laughs> sığamıyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Ve biraz bir şeyler kalmıştı. Onları arkadaşıma götürüyorum. İşte makarna, mercimek falan. Ben yokken o yesin.
Makyaj yapayım, ondan sonra çekersin.
Bugün Tuğçe bize böyle çok güzel şeyler hazırlamış. Makarna ve çorba da var.
Hepsi hazır arkadaşlar.
<laughs> Ah, burası ilk geldiğimde kaldığım evdi. Kanka mutfağını çekiyorum. Evini çekiyorum direkt. Güzel manzaran varmış.
Bayağı güzel.
İlkay YouTube kanalımda olmak istiyormuş. <laughs> Tuğçe bence sen de olursun kanka. Zaten sen de olursun be. Ne olacak?
Oluruz be.
Evet, çorbamız var, tortillamız var, salatamız var, bir de makarnamız var. Otele gidiyoruz.
Selam.
<laughs> Otel burası arkadaşlar. Diğer taraftan giriyoruz ama değil mi? Hayır hayır. Kamarote kapalıymış. Aa, başka bir yere geldik şimdi. Kaçıncı kat?
10.
10 mu? Uuu.
Bastın mı?
Evet.
Ne? Kanka burası işte değil mi? Ha, aşağı mı iniyoruz?
Evet.
Ya. Manyak mısın?
Sol esebilir.
Esiyor bayağı. Katedrali gören bir yer var mı?
Manzara bak.
Izquierda dedi kanka. Ha. No podemos sentar aquí.
A mirar ahora que no hay nadie, sí, pero para tomar algo es a mano izquierda.
Ah, vale. Vale.
Para ver las vistas.
Bakmak için orada durabiliriz ama içmek için orada. Okay, let's order then we can go. Don't you come no more.
Bir video çekeyim.
Ben basamadım yalnız sıfıra şu an.
Niye?
Ne?
-1 çünkü.
<laughs> Kanka çok küçük duruyorum yanında. Bu kadar küçük müyüm ben?
Çekiyorum.
<laughs> Otelden çıktık, şimdi maçı izlemeye gidiyoruz. Bugün İtalya ve İspanya'nın maçı var. Ve burası bayağı İtalyan Erasmus öğrencisi kaynıyor. Bayağı çekişmeli bir maç olacak o yüzden. Burası da San Isidoro. Leon'daki ilk fotoğrafım tam olarak şuradaydı. Şurada. <laughs> Ve bugün son günüm. Çok özleyeceğim. Burası da bir şey, kilise gibi bir şey. Çok bir şey yok içinde. İlgi çekici değil çok. Şurada şöyle gereksiz bir detay var. Yine şurada şöyle gereksiz bir unicorn. Unicorn. Nasıl söyleniyordu be? Unicorn. Bir şey söyleyeceğim. Unicorn. Okey, tamam. <laughs> Tamam, bir şey yok, bir şey yok. Unicorn diyorlarmış.
Şu an Plaza Mayor'dayız ve bakın kim var burada.
Oha gerçekten.
<laughs> İspanya'dasın. Alo Kerem.
Şaka gibi olay.
Bugün hep Türkçe bir şeylerle karşılaşıyorum. Neden böyle oldu ki? Evet, son gecem. Gözlerimden anlayacağınız üzere birazcık ağladım. Daha da çok ağlayacağım muhtemelen. O kadar özleyeceğim ki şu şehri anlatamam.
Non possiamo fare scherzo qua. È scherzo perché ho detto che
Resmen geç kaldım. Şu anda otobüse yetişmeye çalışıyorum. Yaşadığım aksiyonu anlatamam size arkadaşlar.
Uyuyakalmışım. 10.30'da uyandım. 12.15'te otobüsüm vardı. Ve daha hiçbir şeyimi hazırlamamıştım. Valizlerim var, her şeyim duruyordu. Ve tam tamına 13 geçe istasyona geldim. Çok fenaydı. Evet, kapanışı bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve İspanya'nın güney illerinden vloglar görmek isterseniz de beni takipte kalın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
12 days, I think I'm thinking straight.